Arkadaşlar yeni bir iş aldık. Yalnız bu işin bir an önce yapılması lazım. Firma bir an önce hazırlamamızı istiyor.
İş nedir Önder Bey?
Çekirdek işi.
Pek de büyük bir iş sayılmazmış Önder Bey.
Evet, çekirdek küçük bir madde ama firma piyasaya büyük yatırımlarla giriyor. Amacı insanları sigarayı bıraktırmak ve çekirdek tüketimini çoğaltmak.
Vay be.
Evet, biliyorsunuz Mazhar Fuat Özkan'ın Fuat'ı bir aganigi naganigi diyerek fındık tüketiminde müthiş bir patlama yaptı. İşte ben de sizden böyle bir reklam istiyorum arkadaşlar.
Yani biz de bir şarkıcı bulup ayrıyetten fanfini finfona iyi gelir diye bağırtalım mı Önder Bey?
Evet, aynen öyle.
Acaba Muazzez Ersoy hanımefendiye mi söyletsek?
Canım olur mu öyle şey? Muazzez Ersoy hanımefendi Çin işine, Japon işine iyi gelir diye bağırır mı? Bak diyorsa nostalji 146 yapar kadın ya.
Ne yaparsanız yapın ama firma bizden bir an önce hazırlamamızı istiyor. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar, o kadar.
Merak etmeyin patron yapar. Gel, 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 gel. Merak etmeyin patron yapar. Gel, patron. Gel, gel, patron.
Ve işte tamam. Saadettinciğim elektrikler söndüğünde bu feneri yakacak ve o anda bu.
Bütün tanıdıklarıma pislikler yapıyor. Özellikle babama neler neler yaptı.
Boş ver. Fani şeylere çok fazla aldırma.
Nasıl aldırmayayım be gözüm abla? Başıma bela oldu vallahi bu gıcık ruh.
En fazla bir süre daha seninle uğraşır. Sonra vazgeçer.
Vazgeçer mi acaba?
Geçer tabii canım. Sürekli seninle uğraşacak değil ya.
İnşallah bir an önce vazgeçse iyi olur. Çünkü sinirlerim onun yüzünden alt üst oldu.
Şu yemeklerin lezzeti dünyanın hiçbir yerinde yoktur vallahi. Kim ne derse desin dünyanın en leziz yemekleri Türk yemekleridir.
Oo, bizim Ruhsar hanımefendinin babası hala buradaymış.
Zavallı gurbetçiler. Kim bilir Almanya'da, Hollanda'da ne kadar özlüyorlardır bu yemekleri. <laughs>
Ne yumurtluyor bu adam böyle?
Aslında yurt dışındaki gurbetçilere memleketi hatırlatacak bir şeyler yapıp satacaksın. <laughs> Acayip para vardır böyle işlerde.
Vay vay vay. Bizim bey amca para kazanmayı seviyor demek ha?
Konserve mi satsam acaba yurt dışına? Yok canım, öyle şeyler vardır oralarda. Hay Allah, ne satsam, ne satsam, ne satsam. Hayır, öyle bir şey satmalıyım ki yurt dışındaki gurbetçi alınca kendini memleketinde gibi hissetsin.
Haklısın.
Buldum. Memleket havasını konserveleyip yurt dışına satacağım. <laughs>
Aferin. Bak benim sayemde asrın ticari buluşunu yaptın.
Hatta her şehrin havasını ayrı ayrı konserveleyip satacağım. İsteyen Adana havası konservesi alacak, isteyen Çanakkale havası konservesi alacak. <laughs>
O halde bu planını hayata geçir bakalım Ruhsar'ın babası Gazanfer Bey.
Bu işi gerçekleştirebilmek için hemen Mersin'deki evi ipotek edip bir yerlerden para bulmalıyım.
Alo. <laughs> İyi günler efendim. Bakırbank'la mı görüşüyorum? Ben bir miktar ihracatçı kredisi almak istiyordum da. Ya yazık, demek bu sıralar kredi veremiyorsunuz. Neyse ne yapalım. Anlamadım efendim. Ah, Demir <laughs> Bakırbank bana iyi günler mi diliyor? Teşekkür ederim. Ben de ona saygılarımı sunarım. Parayı nereden bulacağım ben? Nereden, nereden, nereden? Buldum. Tefeci Abdülgaddar'dan alırım. Ahohoy! Yeni ihracatçılar kralı Gazanfer geliyor, sıkı durun. Bu krediyi hemen Abdülgaddar'dan almalıyım.
Seni öyle bir batıracağım ki Gazanfer Bey, Türkiye'nin en ünlü kerizi sen olacaksın. <gasps> Şimdi sırada Ruhsar'ın kocası Mazhar var.
Hayırlısıyla bu işi de halletmiş olduk. Ne şanslı adamım ben aslında. <laughs> Uf. 20 milyar be. Gerçi Mersin'deki evi ipotek ettik ama olsun, bu iş için gerekli olan parayı da bulmuş oldum. <laughs> Memleket havasını konserveleyip satmak benden başka kimsenin aklına gelmezdi. Hey yavrum hey! Acayip zeki adamım canım. Kendimle iftihar ediyorum vallahi. Bu paralarla dünyanın dört bir yanına İzmir, Kars, Van, Ardahan, Ankara havalarını satacağım ve böylece çil çil paralar kazanacağım.
Bu saçma fikri babamın kafasına kesinlikle mikrop mücella sokmuştur. Memleket havası konservesini kim alır be?
Herkes alacak, herkes. Hatta Türk olmayanlara bile satacağım. Fransızlara, Japonlara, Eskimolara bile satacağım.
Kusura bakma babacığım ama seni engellemek zorundayım.
Bu paralarla imparator... Bir dakika, ne yapıyorum ben ya? Ben bu kadar salak mıyım? Böyle abuk sabuk işlere milyarlar yatırıyorum. Hemen vazgeçiyorum ve bu paraları da aldığım yere iade ediyorum.
Oh neyse babamı hallettim. Şimdi de Mazharcığımın yanına gidebilirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.